İblis şeytan çıkarmaya gittik. Millet güldü yani. Çocuklar çok korkuyordu küçükken. Bana hep yolda söylüyorlar. Abi ben küçükken bu filmden çok korkuyordum diyen var. <laughs> Demek ki ciddiye alıyorlar yani. Yeni oyunculuk yapan insanları ben bu mesleğe kazandırmayı çok seviyorum. Onların o heyecanı tabii bozulmadıkları sürece işte bir film sonra böyle delirip şaşıran da görüyorsun. Yani hani öyle çok gülünecek bir hayatım yok açıkçası. Hani dedim ya ben güldürmeye gelmişim ama sen de gülüyor musun desen hani yani çok açık konuşayım. Ee, yani hayır. Yani eskiden mesela ilk açıldığında falan çok güzeldi ama sonra kabak tadı vermeye başladı derler yani. Yani aslanı köpek, köpeği aslan yapıyor. Yani bunu kötüye kullananlar için kötü. Mankenden oyuncu. Bana ne abi, ne olursa olur. E ben şeyden çocukluk arkadaşımı oyuncu yapıyorum yani. Ne, ne demek mankenden oyuncu? Yeni yıla çok güzel gireceğiz inan bana. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir biraz böyle telefonda oynadık da iki bin yirmi ikide güzel e, ideallerimiz var. Açıkçası tiyatro, efendime söyleyeyim, e, film. Hatta Aralık'ta başlayıp iki bin yirmi ikiye devam edecek film var. E, güzel bir şey, sosyal platforma, dizi. Öyle projelerimiz var. Bakalım yürürlüğe girer mi girmez mi? Yani kabul edilir mi edilmez mi? Mizah bir ciddiyeti, ciddiyeti anlatmaktır aslında yani. Hani mizahın başlangıcı odur. Ciddi bir işi anlatırsın, güler insanlar. Bizim bütün hikayelerimiz çok ciddidir. Biz gerçekten ev filmcilere kiraya veren bir adamın ciddi bir şekilde ceset taşıyan hikayesini yazdık. Ama seyirci güldü buna. Başında Aydemir Sabri olunca insanlar gülüyorlar. Aydemir abi oynamayıp başka bir şey olsaydı farklı olurdu ama Aydemir abi orada Sabri'yi oynadığı için, ben işte saçımı kızıla boyatıp peltek konuştuğum için oldu.
Evet.
Yani insanlar gülüyorlar. Ya kutsal damacana aynı şekilde biz iblis şeytan çıkarmaya gittik. Millet güldü yani. Çocuklar çok korkuyordu küçükken. Bana hep yolda söylüyorlar. Abi ben küçükken bu filmden çok korkuyordum diyen var. <laughs> Demek ki ciddiye alıyorlar yani. Zaten ciddi bir işi, ciddi bir işi insana böyle mizahi dalında anlatmak çok keyifli bir şeydir işte. Onu da biz beceriyoruz Allah'ın izniyle.
Zordur da.
Evet.
Evet. Peki dönem dizilerini beğeniyor musunuz? Şu an yapılan dönem dizilerini ne düşünüyorsunuz?
Ya ben çok böyle televizyona bakmam diyen adamlar var ya, ya onların dışında tut beni. Ben bir bölüm izlerim. Bir bölümden sonra da televizyon dizisi hani böyle bir hoşuma giderse bu e, sosyal platformdaki işler de öyle işte on bölüm, yirmi bölüm falan. Ben sinemacıyım egzeri. Ya çok sinema filmi izlerim. Öyle dizi falan Böyle kültürüm yok benim açıkçası yani. Özellikle kendi dizilerim de dahil yani. Hani böyle oturup da müptelası olup aa ben bunu yapmışım, şöyle oynamışım falan demem yani. Filmciyim ben, film izlerim sürekli. Yeni oyunculuk yapan insanları ben bu mesleğe kazandırmayı çok seviyorum. Onların o heyecanı tabii bozulmadıkları sürece işte bazen böyle şey de oluyor. Hani bir film sonra tanımıyorlar var ya hani şeyde, Türk sinemasında da. Gerçekten bir film sonra böyle delirip şaşıran da görüyorsun. Ee, ama böyle akıllı uslu olup da ömür boyu da arkadaşlık yapıyorsun. Şimdi benimkiler hep böyle yirmi yirmi iki yıllık falan arkadaşlık üzerine kurulmuş oyuncular. Ben mesela onları ricayla hani yapımcıya sunuyorum. Kabul ederse oynuyoruz, kabul etmezse oynamıyoruz.
Yeni oyuncular deyince sizin çıkış noktanız aklıma geldi. Bu İner Misin Çıkar Mısın yarışmasıyla ilk Türkiye sizi tanıdı.
Evet.
O gün o platformda yükseldiğinde, yani o final akşamında bugünleri hayal edebilir miydiniz? Ne düşünmüştünüz?
Ben şimdi orada açıkçası e, askerdim. Askere gittiğimde dedim ki şey e, bir on sekiz ay falan vardı ya da altı ay vardı bitmesine. Bu program çıktığında öyle bir şaka oldu falan. Benim tabur komutan vekilim çağırdı beni. Gel buraya dedi. Buyurun komutanım dedim. Sunucunun taklitini yapabilir misin dedi. Ben de beş dakika sonra dedim yaparım dedim. Yaptım geldim. Ulan git dedi buradan dedi bir televizyon al gel dedi. Kazan dedi muhakkak ki ben gönderiyorum seni. Öyle tesadüf hani. Ben ondan önce Kapital Alışveriş Merkezi'nde bu karşıda Ali, şeyde Altunzade'de Müjdat Gezen Çocuk Merkezi'nde palyaçoluk yapıyordum. Sihirbazlık, palyaço tiyatrosu, kukla oynatma, Karagöz Hacivat falan. Ee, Ankara'da tiyatroyu bıraktıktan sonra bu, buranın açılmasını bekledim. Orada çocuk tiyatrosunun başına geçtim. Sonra askere gittikten sonra bu şey oldu. Ee, o da bitip gider diye. Sonra bir daha çağırdılar beni. İkincilik için birincili, birinciler çarpışacaktı. Orada da birincilik aldım. Sonra üç, üç tane final oldu. Bir daha çağırdılar. Orada da birinci oldum. Üç tane birincilik aldım. Sonra dediler ki bu e, şeyin içerisinde, programın içerisinde başarılı olan insanlar skeç yapsınlar. Ee, Ali Sağaroğlu abimiz bize dedi ki burada dedi skeç yapacaksınız dedi. Hani böyle beşer dakika, üçer dakika. Kendimizin yazıp kendimizin oynayacağı bir şeyler karalamaya başladık. Hakan Yılmaz, ben, Mutlu Kutlu.
Hı hı.
Ee, ondan sonra işte oradan itibaren Allah yürü ya kulum dedi.
İnsanların sizden bir, e, sizi gördüklerinde ya da ekranda gördüklerinde gülmek istiyorlar. Bu sizi yoruyor mu?
Hayır, biz, ben kendi adıma bunun için doğduğuma inanıyorum. Çocukken de babamlar falan hep böyle Şey yapıyorlardı işte. Biri geldiği zaman illa onun taklitini yap, türkü söyle, bilmem ne falan. Yani bu mod bize çocukluğumuzdan beri yüklenmiş açıkçası. Onu söyle, bunu yap falan. Bak Şafak şunu güzel söylüyor. Şafak şunun taklitini güzel yapıyor diye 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 anlamsız bir şekilde bir şey yüklenmiş bize, farkında değiliz. Mesela ben dokuz yaşında ilkokula gittiğimde kaçıyordum okuldan. Pamuk gelirdi eczaneye. Pamuk çekerdik şeyle, kamyonun içinde. Bize beş lira falan verirlerdi. O beş liranın iki buçuk lirasıyla e, Nur sinemasına giderdik. Orada Bruce Lee'nin filmlerini izlerdim mesela. Kaçardım evden. Sonra okumayı bilmediğim için, iyi okuyamadığım için ezber yapıyordum. Böyle gelip işte o Texas, Tom Mix, Zagor, Kızıl Maske falan o tür çizgi romanların hareketleriyle falan böyle garip garip şeyler yaptığımı hatırlıyorum böyle işte babamdan şey istemiştim. Karate elbisesi falan ama çok korkağım bu arada. Hani birine vurursam şey olur diye çok korkuyordum. Karanlıktan çok korkarım bu arada. Yani şimdi yalan söyleyeyim.
<laughs> Kararıyor hava.
Bir anda <laughs>
E, şey, Cüneyt Arkın'ın filmlerinden karate öğrenmişsiniz bir de, değil mi?
ona borçluyum her şeyi.
<laughs>
<laughs> Boğazlı kazağı da bize giydiren odur. Bütün filmlerinde hep boğazlı kazaktır ya. Onun yüzünden giyinmeye başladım.
Hı hı.
Çocukluğumdan beri hep boğazlı kazak aldırıyordum ben.
Balıkçı yaka.
Müthiş bir aşkım vardır Cüneyt abiye.
Hı.
Yani Allah uzun ömür versin. Ee, ben onun filmlerini çok seviyordum çocukken. yirmi dört saat onun filmlerini izliyordum.
Evet.
Karateyi de ondan öğrendim. Bruce Lee ve ondan zaten iki, ikisi yapıyordu.
Peki sizin hayatınızdan bir film çıkar mı? Bir kitap?
Yani hani öyle çok gülünecek bir hayatım yok açıkçası. Hani dedim ya ben güldürmeye gelmişim ama sen de gülüyor musun desen hani yani çok açık konuşayım. Ee, yani hayır.
Zaten aslında sormak istediğim buydu. Hani o güldürme misyonu size yüklenmiş ve o e, belli bir süre sonra insanı yorar artık.
Evet. <laughs> Öyle bir evet evet. Hiç, hiç keyifli bir hayatım yok açıkçası hani öyle ya. Yani bir işte bir mutluluk evin içindesin, huzurlusun. Evde de o tatlı kavgalar olmasa zaten çekilmez.
Çocuklar var.
Çocuklarla o felaket kavgalıyız hem de. Hem büyük hem küçük de. Şimdi küçük küç, küçüğün yalanı, büyüğün yalanı hemen yakalanıyor evde mesela.
Hı hı.
Yani o dışarı çıkmak istemiyor, ben geleyim diyor. Biri kameraya görünmek istemiyor, biri fotoğraf istemiyor falan. Böyle garipler yani.
Peki onlarda e, yetenek var mı?
Hani.
Oyunculuk yeteneği?
Sonsuz. Evet, ama istemiyorlar.
İstemiyorlar.
Ya ikisi de farklı dallara gidecekler.
Siz ister miydiniz?
Ben oynattım. Birini Kutsal Damacana'da oynattım.
Neydi?
Ee, kurt oluyordu Mustafa Üstün'de. Şey servis ara- aracında onun saçları dikiliyor böyle.
Hı hı.
Oradaki de kayınvalidem işte Esra'nın annesi.
Öyle mi?
Ne oldu? Müjdat abi kurt oldu diyor falan.
Hı hı.
Ondan sonra biri de Kolpaçino üçte şey kızım oynadı. Bu ne biçim bebek babacığım diyen.
Hı.
Irmak.
Irmak'la Sudem. Sudem istemedi, Irmak da istemiyor yani. Irmak bazen böyle bir sulanıyor falan. Ben yaparım, oynarım falan diye. Sonra son anda parayı beğenmiyor. <laughs> Öyle, öyle diyeyim sana. Çok para isterim ben diye oynarsan.
Hmm. Paris Hilton'la da bir filminiz vardı. Paris'in Sırrı. O da çok güzel bir projeydi.
Evet, o şöyle oldu. Ee, Paris Hilton'un yerinde Sinan Çetin duruyordu. O yüzden <laughs> hani, hani şöyle bir duygu, duygu desen hani bakıyorsun kapkara biri duruyor orada ama kadın Paris Hilton falan.
Biliyorum, farklı zamanlarda yapılıp Paris Hilton buraya geldiğinde çekimler yapıldı değil mi? Sonra birleştirildi.
Böyle bir duygu yakalayamadık galiba. Monitörün arkasında hep Sinan Hoca olduğu için Paris Hilton'un görüntüleri vardı. Hatta bir ara getirmeyi düşündüler. Sonra galiba bir evlilik mevlilik oldu onun da.
Hı hı.
Güzelim evleneceğim ben Şafak'cığım, karışmayın benim yoluma dedi. Tamam dedik biz de kendisini serbest bıraktık.
Sosyal medya ile aranız nasıl? Sosyal medyada e, herkesin aklına her eseni rahatça yazması sizi de rahatsız ediyordur.
Yani işte anlık bir şey için çok önemli bir şey. Hani anlık bir şey nedir mesela? Bizim filmimiz çıktığımızda o gün başladı girin falan. Onlar da artık hep böyle işte eş dost ricasıyla değil. Çünkü sonuçta bu işleri yapan firmalar var artık. Yani çok şey oluyor mu diyorsun? Yani eskiden mesela ilk açıldığında falan çok güzeldi ama sonra kabak tadı vermeye başladı derler yani. Yani aslanı köpek, köpeği aslan yapıyor. Öyle diyeyim sana madem şeyde en, yani bir anda böyle köpek aslan oluyor.
Evet.
Aslan da köpek yapıyorlar. Yerin dibine sokuyorlar yani hiç.
Klavyeden aklına gelen her şeyi yazabiliyor.
Yani ne yaparsan yapıyorsun. on yıl önce yediğin yemeği sunuyorlar önüne.
Evet.
yirmi yıl önce şey yaptığın, fotoğraf çektirdiğin fotoğrafı koyuyorlar falan. Onunla da eğlenen var. Yani birisi onlardan birine yapsa, ta, akrabasına dahi yapsa hüngür hüngür ağlar mesela. Hani çok bozuluyor insanlar yani. Mesela siyasetçiler, oyuncular, futbolcular.
Hı hı.
Yani ünlü olan herkes çok bozuluyor biliyor musun? Çok üzülüyor yani hani.
Evet. Tabii ki. Ya genel mutsuzluğumuzun nedeni belki de olabilir mi?
Halbuki o o onlardan
Sosyal medyada e, bu yazılanlar, sonra e, o hayatları görüyorlar, özenenler.
e, tabii. Şu anda teslim almış durumda. Onun dışına çıkmayıp onu eleştirmemek lazım. Ama onun da kurallarına uymamak lazım. O kural aslanı köpek yapmazsa biz o kuralda yokuz. Yani eğer o kural köpeği aslan yapmaksa biz bu işte yokuz yani. Hani. Yani doğru olan bir şey yapıldığında herkes el atıyor zaten.
Hı hı.
Ama yanlış olan bir şey sunulduğu zaman kötü bir durum yani. Ve bu da çok yaygınlaştı. Orada yani hani böbreğimi satıyorum abi yazısını okudum ben bir kere. Yardımcı olur musunuz diye yakaladım bunu. Bizim arkadaşlarıma söyledim. Ee, bunu dedim bir işe aldırabilir miyiz? Tabii ki dediler. Sigortalı işe soktuk. Birinci günün akşamı kaçtı çocuk. Yani bu nedeni şu, ora ona daha tatlı geliyor. Çalışmak istemiyor yani. Yani genellikle Ee, bir şeyler yakalama, bir şeyler olmaya çalışıyor.
Hı.
Bunlar tabii bunlara kötü demeyelim. Bak biz bu işin kötü tarafında da yokuz. İyi tarafı, iyi tarafı var çünkü. Kötü tarafının olduğuna da şöyle inanıyorum ben. Yani bunu kötüye kullananlar için kötü. Yalan konuşmak yani. Yani yalan söylediğin zaman kötü. Yoksa öbür türlü oradan gelen oyuncular var, oradan şöhret olanlar var. Niye şey yapalım? Sen bu çocukları isteyip de bilet alıyorsan o çocuk başarmıştır olarak düşünmüyorum.
Yani o zaman fenomenlerin de oyunculuğunu...
Tabii ki ne demek canım, eskiden bunu siz bilirsin, eskiden de tartışıyorlar mankenden oyuncu. Bana ne abi, ne olursa olur. E ben e, şeyden çocukluk arkadaşımı oyuncu yapıyorum yani. Ne, ne demek mankenden olun? Tabii ki olur, güzel kadın, güzel erkek niye olmasın sinemada?
Hmm. Evet.
Yani fenomenler de kendilerine eğer bu bilet kestirip müşteri getirebiliyorlarsa sinemaya, seyirci getiriyorsa, o onun müşterisi oluyorsa başarmış demektir.
Evet. Hava karardı maalesef.
Seni görmüyorum artık.
Elektrik, evet evet elektrik kesintisinden ötürü yayınımızı bitirmek zorundayız.
Burada kaç kamera vardı ya falan diye.
<laughs> Maalesef böyle bir şanssızlık oldu.
<laughs> Mazlum, mazlumu getirip bana.
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Eyvallah. İyi seneler bu arada.
Çok teşekkürler. Size de inşallah güzel bir yıl geçiririz.
Hepimize iyi yıllar. Eyvallah.